Misafirlerimiz de siz değerli Bursalılarla buluşmak için ki Bursa'dan daha kıymetli ve daha büyük alkış istiyorlar, öyle değil mi? Merhabalar, hoş geldiniz. Merhabalar, hoş geldiniz. Hoş geldiniz, buyursunlar.
Bursa'dayız. Biraz yorgunuz. Ama sizi görünce gerçekten çok mutlu.
Evet, herkese merhaba, hoş geldiniz. Ee,
Kocaman gülümsüyoruz. Kocaman alkışlarınızla sevgili misafirlerimizi sinema
Merhaba.
merhabalar. Mikrofona gerek yok ya. Zaten çok.
Galiba yok.
Hoş bulduk.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Vallahi biz heyecanlıyız yani. İnşallah filmi izleyeceksiniz, işte beğeneceksiniz. Biz öyle umut ediyoruz. Biz güzel bir film yaptık. Ee, eğer severseniz de eşinize, dostunuza filmi <laughs> tavsiye etmenizi isteriz. Gerçekten güzel bir film oldu. Ee, yani hayatınıza dair, kendinize dair bir sürü şey bulabileceksiniz filmde. Umarım beğenirsiniz. Teşekkürler.
Anlatımının olduğunu düşünüyoruz. Gerçek hayata dokunan bir film yapmaya çalıştık. Siz de inşallah seversiniz. Sizin de daha fazla zamanınızı almayalım. Hemen başlasın film. Çok teşekkür ederiz geldiğiniz için, yalnız bırakmadığınız için. Sağ olun.
Ee, Bergüzar'ın dediği gibi biz çok inanarak yaptık. İnşallah siz de seversiniz. Tavsiye edersiniz filmimizi. Teşekkür ederiz. İyi seyirler.